Bu görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nden. Her yıl olduğu gibi Ermeniler kendi ürettikleri iftiraların bu kez 100. yılında yine protesto gösterisi düzenliyordu. Eylemcilerden biri gaza gelmiş olmalı ki eline Türk bayrağını aldı ve yere atıp zarar vermek için harekete geçti. Kalabalığı tahrik eden hareketler yapan Ermeni, Türk bayrağını aşağılarcasına tavırlar sergiledi. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Gençliğinde Sakarya'nın Hendek ilçesindeki ülkü ocaklarında yetişmiş Kürşat yürekli genç Onur Nal. Hızla eylemcinin olduğu alana giden Onur Nal, küçük bir omuz darbesiyle bayrağımızı aşağılayan Ermeni'yi yıktı. Şanlı bayrağımızı yerden aldı ve alan dışına doğru yöneldi. Polisler bayrağı almak istedi ama vermedi. Videoyu çeken de Ermeni eylemcilerden biri. Görüntünün sonuna Onur Nal'ı kastederek yazıklar olsun sana yazmışlar. Hendek Ülkü Ocakları ise hazırladıkları pankartla Onur Nal'ı onurlandırdı.